Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi bıçak skinleri ve istediğiniz skinleri yaptım arkadaşlar. Evet, burada da A K kırk yedinin skini gördüğünüz gibi e, şöyle bir göstersin. Evet, Türk bayraklı çok güzel bir skin. Arkadaşlar bunları tamamen kendim yapıyorum. Birazdan da karambiti göstereceğim. Bu böyle gördüğünüz gibi Azerbaycanlı bir arkadaşımız istedi. Biz de yapalım dedik, kırmadık. Evet, bayağı da güzel bir skin. Evet, bu arkadaş da ne yapıyor ben anlamadım. Şimdi şöyle bir gidelim. Modellerin üstünde değişiklik yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu da bizden bir dakika, nereden sıktı abi? Evet, çok da güzel. Böyle gösteriyor silahı C S G O'daki gibi. Üstünde gördüğünüz gibi arkadaşlar Türk bayrağın var. Bir sürü var. Şimdi karambit skinine geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da A W P skinimiz ve bayağı da güzel. Ee, buna fazla bir şey eklemedim. Neden? Çünkü sade olması daha güzel. Evet arkadaşlar, asıl skin geldi. Gördüğünüz gibi Türk bayraklı, üstünde Türk yazan bir karambit arkadaşlar. Fena bir skin. Adam bizi vurdu. Bayağı bir güzel bir karambit skin. Yok böyle bir şey yani. İsteyen oldu diye yapıyoruz arkadaşlar. Siz de skin istiyorsanız yaptırabilirsiniz bana. Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dur lan, hep burada ölüyorum ya. Hoşça kalın ve bay bay.